Selamlar hanımlar. Tuzlu gevrek kurabiyemi siz istediğiniz uzun video olarak paylaşıyorum. İnşallah gereken ilgiyi gösterirsiniz diye düşünüyorum. O iş sizde yani arkadaşlar. Güzel bir hamur hazırlıyorum. Ondan sonra iki tane yağlı kağıt arasında böyle bir parmak, böyle küçük parmağınızın kalınlığında ya da orta parmağınızın kalınlığında böyle açabilirsiniz. Sonrasında bir aparat yardımıyla şekil verebilirsiniz. Bunu siz istiyorsanız arkadaşlar bıçakla falan da kesebilirsiniz. Aparat tamamen teferruat, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar üzerine yumurtanın sarısını süreceğiz. Akını da içinde kullanmıştık. Ben içinde kullanılan malzemelerin tamamını açıklama bölümüne ekledim. Hamuruyla tekrardan sizi anlatıp da yormak istemedim açıkçası. Direkt yağlı kağıttan tepsiye geçiriyorum. Üzerine yumurtanın sarısını sürdüğüm gevreklerime bir güzel susamını, çörek otunu, haşhaşınızı, evinizde ne varsa neyi tercih ediyorsanız ilave edebilirsiniz. Sonrasında yüz seksen derecede daha önceden böyle ısınmış fırınıma gönderiyorum. Fırının ısınmış olması çok önemli arkadaşlar. Böyle deneyecek olan arkadaşlara afiyetler olsun.